Bizans'ta sıralı oyunlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun ara diyorum. Oyun bulunurken gene gelen yorumlardan birini okuyacağım. Katam seksen dokuz demiş ki Scout'u çok az kullanıyorsun. Hatta kullanmıyorsun. Adam mesela ticaret yapsa çok kolay üstünlük kurardı. Bu tür durumları anlayıp cezalandırmak lazım. Şansına o adam o kadar agresif bir oyun sergilemedi demiş. Başka bir videomda e, Japon versus İngiliz oynarken ona yorum yazmış. Evet, gerçekten adam e, Katam seksen dokuz sonuna kadar haklı. Çünkü ben Scout'u o kadar aktif kullanamıyorum oyunlarda. Şimdi yeni yeni ona alışmam lazım. Onun pratiklerini de yapacağım. Scout'u daha fazla aktif kullanmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım bunu başarabilirim. Katam seksen dokuz yorum için çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar bir sigara yaktıktan sonra devam edeceğim. Ve arkadaşlar e, oyunlarda ben de eksik gördüğünüz şeyleri mutlaka yorumlarda yazın. Ben bütün yorumları e, okuyorum ve cevaplıyorum. Ve sizin sayenizde kendimi geliştirmeye devam edeceğim. Şimdi e, Gold birdeyiz. Gold ikiye geçeceğiz. Muhtemelen bu oyunda Gold ikiye geçeceğiz diye tahmin ediyorum. Umarım geçeriz. Umarım Bizans'ı bilmeyen bir oyuncu karşıma gelir. Ben hep bilmiyordum Bizans'ı. Bizanslar beni hep eziyordu. Şimdi ben Bizans oynamaya başlayınca ilerlemeye başladım. Gold ikiye geçeriz diye düşünüyorum. bir iki aya kalmaz da Platiniz arkadaşlar. Platiniz. Ama bu sizin sayenizde oluyor. Yani sizin e, videolara yaptığınız eleştiriler sayesinde oluyor. Sizin eleştirinizi ben gerçekten çok ciddiye alıyorum ve çok mutlu oluyorum eleştiriler geldiği zaman. Başkasına öyle bir şey alsan der ki ya sana lan sektir git işine bak falan derler. Böyle saçma salak konuşurlar. Bazı gerizekalılar öyle yapar. Yani adamı eleştirdiğiniz zaman adam eleştiriliğe tahammül edemez ama benim çok işime yarıyor. Ben kendimi acayip geliştirebiliyorum eleştiriler sayesinde. Mutlaka siz de eleştirilerde bulunun, eksikliklerimi mutlaka bana hatırlatın. Ben yavaş yavaş onun üstüne düşmeye devam edeceğim. Şu anda adama bir bakalım, on dokuz saniye içinde oyun başlayacakmış. Adam altmış yedinci seviye. Şeyle oynamış mı abi hiç? Ee, Bizans'la oynamış mı? Hiç oynamamış Bizans'la. Aynen. Bizans'la hiç oynamamış. Sıralama şeylerine altın ikiymiş yalnız. Adam oyun oynamayı biliyor. Ama Bizans'ı bilmiyor. Bizans'ı bilmediği için kazanabiliriz. Aa, Zushi'nin mirasıyla oynayacak. Okçularla gelecek. Meow. Okçular, mızrakçılar, atlılar. Zushi'nin mirası. Zushin... Çok oynadım ben bu Zushi'yle biliyorsunuz. Rush'a gelecek okçularıyla. Hemen ee, karakol kurmamız gerekiyor bizim de. Adam okçularıyla Rush'a geldiği zaman çember örecek etrafımızda. Hemen bütün işçiler koyunlara buradan yeni işçilere basıyorum.
Ee, çıkanlar buradaki koyunlara gelecek. Bir tane işçimi alıyorum. Şurada şu oduna gidiyor.
Βεβαίως.
Şu atlımla şuraları şöyle bir açalım abi.
Καβαλάρη. Ναι.
Şöyle bir açalım şuraları. Sonra tekrar buraya gelsin. İki tane işçi alıyorum.
Τι.
Ee, altınım nerede? Şu tarafa doğru koyacağım. Gel gelin abi siz ikiniz hemen zaten bıraktığınız yerindekileri sarnıcı şöyle şuraya kuracağız aynen.
Χρηστηρόμον. Χτίζω.
Tam buraya da denk geliyor. Tamam, çok güzel kurduk. İşçi üretmeye devam ediyorum. Buradan hemen evi yapacağım. Arkasını şuraya bir yere evi yapabiliriz. Şuraya ev yapıp, tamam mı? Evi yapın abi.
Έτοιμο.
Hemen arkasına da madenci binasını atın.
Εργάζομαι.
Burayı bir şekilde koruyacağız abi. Arkayı zaten koruyabiliyoruz. Aa iyi iyi tamam, arkayı zaten koruyabiliyoruz odunları.
Ναι.
Bir dakika, köylü oduna mı geldi orada?
Έκτισα.
Yo. Tamam tamam, her şey düzgün gidiyor. Şu an biraz öncümüze bakabilirdik aslında. Ama burada bir şey yapacaktım, onu yapacağım. Aa, hemen şuraya bir tane zeytinliği koyacağım. Tamam mı? Şuraya da koyacağım. İkinci sarnıcı atacağım yere göre. İşçi üretmeye devam ediyorum. Şuna bir bakalım hemen. İyi, bayağı koyun toplamış. Koyunlarla işimiz yok. Sadece map'i açıyoruz arkadaşlar biz. Hmm, oduncuyu ellemedim. Bu oyunda oduncuyu ellemedim. Oduncu devam etsin bu oyunda. Onu mızıklamayacağım. Altıncılar çalışıyor. Şu anda bir işçi daha çıkınca sekiz işçi olacak. Ondan sonra herkes oduna gelecek. Şuraya gelecek. Şuraya. Tamam, şuraya tıklayacağız abi. Tamam. Bundan sonra oduna çıkıyorlar. Bu iki tanesi bir tane daha çıkar muhtemelen. Ondan sonra... Aa, elim uyuştu lan. Vallahi oyun oynarken elim uyuştu. Bu adamı önce alalım şöyle.
Έτοιμος. Ιππεύω.
Şuradan bir gelsin bakalım.
Κινούμε.
Şöyle bir gelsin. Şurayı bir tarayalım abi.
Ναι.
Şuraya doğru gelsin abi. Aynen. Şuraya doğru gelsin.
Ναι.
Artıya öyle açalım orada. Şimdi şuradan dört tane alacağım.
Ναι.
Hep hiçbir zaman için o dört tane bir seferde. Aa, aldım lan, bir seferde aldım, tamam. Şuraya bir yere şey atacağız. Ee, çağ binasını atacağız şimdi.
Ναι.
Büyük şaraphaneyle çağ atlayacağız. Yiyecek toplanmadı. Hadi, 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 hadi çabuk, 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 çabuk. Şöyle şuraya attım bunu. Önce elinizdekileri bırakın, sonra gelin buraya bunu yapın. Tamam. İşçi üretmeye devam ediyoruz şimdi.
Ναι.
İşçi döngüsü bozulmuş sanki ya. Yemek döngüsü bozulmuş sanki. Niye basmıyor hala işçiyi? Hala işçiyi niye basmıyor? Ellerindekileri bırakmadım onlar. Tamam, bu koyunları buraya bıraktı.
Κατάσκοπος. Ασφαλώς.
Gelsin bir de şurayı açsın şöyle.
Έτοιμος. Κινούμε.
Şöyle, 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 şöyle. Bir daha gelsin. Sonra da adamın üstünü arayacağız.
Bir işçi daha bastık. Şeyi merak ediyorum. Şunların içinde yiyecek kaldı mı?
Τι.
Yok, bunların içinde yiyecek kalmamış. Bunlar burayı bitirdikleri gibi, tamam mı? Şuraya oduna gelecekler.
Σκελεύσεις.
Bunlarla da hemen şuraya bir tane oduncu binası yapacağız. Çok güzel abi. Çok güzel. Şöyle mi yapsak acaba? Şöyle yapalım.
Χτίζω αυτό.
Hemen tamam. Her şey çok güzel gidiyor.
Ναι.
Bunlarla hemen zeytinlikleri yapmamız gerekiyor. Tık.
Χτίζω.
Hadi biraz odun gelsin, bir zeytinlik daha yapalım. Hadi biraz odun gelsin, bir zeytinlik daha.
Έκτισα.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çok güzel. Her şey çok güzel gidiyor. Şimdi şuraya e, bir zeytinlik daha yapıp sarnıcı atabiliriz.
Επίρρωση.
Bir tane ev yapmamız gerekecek. Ev yapmamız gerekecek arkadaşlar. Adam öncüyle bir baktı. Öncüyle bir baktı adam. Adam feodal çağa geçti. Şimdi adamın okçuları gelmeye başlayacak. Şuraya bir tane karakol atabiliriz. Şuraya bir tane karakol atabiliriz abi. Altının yanına. Şuraya hatta. Şuraya. Şöyle. Şuraya atabiliriz abi karakolu.
Ναι.
Altını korur. Şimdi
Ναι. Εκτίστη καλά.
gel abi. Şuraya bir tane karakol at.
Ναι. Τούτο κατενόησα.
Tamam.
Τούτο κτίζω.
Şuraya bir tane karakol atalım abi. Rush yapıyorlar çünkü abi. Bu ırk rush'a güzel bir ırk. Çift dülger baltası dem. Hayır, önce el arabasını yapacaktık. Önce el arabasını yapacaktık. Aa, bir dakika. Ee, on bir tane işçi var burada. İkisini alıyorum.
Πάντες έτοιμοι. Αποχωρήσατε ομούς.
Altına iki kişi daha veriyorum.
Ναι, μεταλλεύω.
Ya da bir kişi bir kişi veriyorum altına ya. Bir kişi gelsin altına. Bir kişi. Şunu alacağım.
Ναι.
Şu karakolu bitirince buraya altına gelsin.
Αρχίζω να εργάζομαι. Τι πράγμα θέλεις;
Tamam. Şuradan hemen el arabasını yapacağız. Ev lazım. Ev lazım.
Εργασία.
Önce evi yap. Önce evi yap. Önce evi yap. Sonra gel buraya bunu yap.
Τούτο κτίζω.
Tamam mı? Önce evi yap oraya. Ee, işçi üretmemiz gerekiyor. Ve yemekte de artık e, şuradan adam alıp
Χωρί... Ναι.
şey kuralım. Aa, na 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 na. Kışlayı kuralım abi. Kışlayı şuraya kuralım o zaman. Şuraya kışlayı kuralım.
Τούτο κτίζεται.
Tamam mı? Odununu bırak.
Πέρο ξύλων.
Kışlayı kur. Gel yeniden altına.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Buradan altına vermeye devam ediyorum.
Τι πράγμα θέλεις;
Bir tane işçi boştaymış. Sen nasıl boşta kalırsın? Sen sen nasıl boşta kalırsın?
Εργασία. Τούτο κτίζω.
Sen aslında oraya bir tane hemen şey yapman gerekiyor. Sarnıç yapman gerekiyor. Şuraya sarnıç yap.
Τούτο κτίζω.
Sar, sar, şunu yap hadi. Yap onu. Sonra sarnıcı yap.
Προχωρώ εις το αγρόν.
Sonra gel sarnıcını şuraya ver şöyle. Tamam. Sonra yeniden ee, tarlaya gel. İşçiler çıkmaya devam ediyor.
Εργασία. Χωρικοί έτοιμοι εις σκελεύσεις.
İki tane işçi burada boştaymış.
Τούτο εργάζομαι.
Ee, siz gelin abi şurada madem şuraya.
Θέλω να συλλέξω τους κάρπους.
Şuraya gelin. Abi işçiler çıkanlar artık yemeğe çıkıyor.
Ευτυχισμένο.
Çıkanlar artık yemeğe çıkıyor. El arabasını yanmadık. El arabasını yanmadık. Ee, bahçıvanlığı yanmadık.
Καλά έπραξα.
Bahçıvanlığı yanmadık.
Τι πράγμα.
Bahçıvanlığa şu anda çift dülger baltasını yaptık mı biz? Yaptık.
Kışlayı yaptık. Takimle. Hemen ee, şuraya ok yarıklarını yapalım. Tamam mı? Şuradan bir tane ilk askerimizi çıkartalım. Sonra şuraya bir tane hemen ee, şuradaki altını alıp ee, E, diye diye E, E oldum ya.
Τι πράγμα Ναι, εργασία. Αρχίζω να εργάζομαι.
Ahırı koydum, tamam mı? Ee, şunu yapmaya henüz, paralı askeri yapmaya henüz gerek yok. Bir tane daha kışla koyabilirim şuraya. Sonra bir tane daha ahır yapabilirim. Tamam mı? Onlar onları yaparken aslında bunları sonra yaparız. Ee, şuradan iki tane şey yapalım. Adam alalım. Şuraya iki tane bana zeytinlik çıkartsın. Tamam mı? Biri buraya gelsin. Orada kalsın. Öteki gitsin oraya. Şu ormancılığı da bitirelim. Buradan işi çıkartıyorum. Elim uyuştu. Parmağım uyuştu. Yemin ederim size parmağım uyuştu. Kaç maç oynadım. Bunlar buraya gelsin. Şöyle, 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 şuraya. Hatta şuraya. Yok yok, burada kalsın. İlk başta burada bir kalsınlar. Burada biraz asker biriktirelim.
Εργασία.
Sen ne yapıyorsun orada? Sana bir tane şöyle bir şey yaptırabiliriz.
Τούτο κτίζεται.
Sonra da paralı asker evine geçebiliriz. Sen sonra oduna git abi. Sen üret. Tamam, bu yiyeceğe gidiyor zaten artık. Yiyecek odun. Oduna e, üç kişi daha alacağım abi. Oduna üç kişi daha. Tamam. Şunu yapayım mı ya? Yap anasını satayım, altın mı lazım derken lazım. Şeye lazım. Demirciye altın lazım. Demirci yapmadık. Demirci çabuk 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 demirci. Hemen şuraya bir tane demirci.
Εκτίστη καλά.
Çabuk. Çabuk odun gelsin. Çabuk çabuk odun gelsin. Ev lazım olacak hemen arkasından. Çabuk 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 odun. Demirciyi buraya koyuyorum abi.
Ευτυχισμένο.
Tamam mı? Demirciyi buraya koyduk. Ee, hemen arkasına bir tane ev şuraya koyuyorum. Sonra gelsin oduna. Şuradan işçi üretmeye devam ediyorum. Bir tane işçi boştaymış.
Τι πράγμα θέλεις;
Ahırı bitirmiş. Paralı asker evine çıkar mıyız şimdi? Altın topluyormuş. Bu altına gitsin yeniden.
Αποχωρώ.
Tamam. Ev çıkacak. Atların upgrade'ini yapıyorum. Atlının birini bastım. Buradan bastım. Demirciden upgrade basacağız. Öncüm nerede benim? Öncüm nerede? Burada.
Καβαλάριο τούτο πράττω.
Tamam, siz böyle kalın abi koyunlar.
Τίνες διατάφτα πράττω.
Öncüyle adama bir bakalım. Öncüyle adama bakalım. Şunu bir kontrol bir alalım. Bir tane daha. Ev bitti. Ev bitti. Sonunda orada ev yapılıyor. Tamam. Mancınık upgrade. Sonra şunları yapacağız. Hızlı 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 yapacağız onları. Atlı. Dım dırı dım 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 dırı dım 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 dırı dım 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 dım. Hmm, biraz daha taş gelirse hemen bir sarnıç daha şuraya, bir yere, nereye. Bir dakika, adam ne yapıyor? Adamı biz izleyelim.
Κατάσκοπ, μάλιστα.
Altının başında
Κατάσκοπο υπέβω εκεί.
altının başında bayağı bir şey var.
Να υπεύσω.
Ee, şöyle bakalım abi. Şöyle abi adam buradaki koyununu almamış ya.
Ταχύ. Ταύτα πράττω.
Tamam, biz kesin gold iki olduk abi. Bu adamdan da güzel puan alırız.
Υπέβω εκεί. Να υπεύσω.
Bu adamın ana binası nerede? Şurada. Ne kadar görüyor? Şuraya kadar görüyor. Gel böyle.
Καβαλάριος υπέβω εκεί.
Tamam, burada odun topluyor abi adam.
Να υπεύσω.
Şu odunun arkasından geçemeyiz. Şöyle geleceğiz. Şöyle. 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 Bir de şuraya bakacağım.
Τούτο πράττω.
Bir de şuraya bakacağım. Tamam mı? O arada asker üretmeye devam ediyorum. Asker üret bana. Asker üret bana.
Asker. Hatta şu dakikadan sonra şöyle bütün askerler şuraya gelebilir. Oraya işçi de göndereceğiz şimdi. Ee, daha fazla eve ihtiyacım var. Daha fazla eve ihtiyacım var. Şuraya bir... Hayır ya şuraya. bir, iki, üç, dört. Sonra git. Tamam mı? Upgrade'leri yaptık zaten. Şuradan da upgrade'leri yapalım. Okçu defansı, piyade atağı. Lan ne oluyor? Öncüne sokayım senin.
Τίνες διατά, μάλιστα.
Bu adam hiç asker çıkartmadı mı ya? Hiç asker binası görmedim. Neyse bakarız ya. Çağ atlamaya odaklanıyor herhalde. Tamam. Gelin abi. Siz de gelin. Şuraya gelin abi. Şuraya, şuraya. Şimdi demirciden bir upgrade daha yapacaktım. Ah, elim, elim ayağım dolaştı. Elim ayağım dolaştı. Bir tane burada kalmış böyle. Buradan alayım şunları altından iki tane.
Εκελεύσεις έρχονται.
Tamam alalım şunları abi.
Τούτο εργάζομαι.
Altından alalım. Gelelim şuraya kule atacağız. Tamam şuraya kule atacağız abi.
Ώρα να περιπατήσω.
Şimdi biraz daha çıkan işçileri altına verelim. Biraz sonra asker on beş tane ee, şurada oduncuda adam birikmiş.
Πάντες έτοιμοι. Συλλέγω ξύλον.
seksen bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Τούτο χτίζεται.
İkinizi alalım.
Εκελεύσεις έρχονται.
Üçünüzü aldım artık, yapacak bir şey yok. bir, iki, üç.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Bakarız ona sonra. Şimdi bunlar buraya geliyor. Gelin abi, gelin abi, gelin abi. İşler de geldi, işler de geldi, işler de geldi. Adamın altınına göre e, işler nerede, işler nerede, iş, işler hangisi işçi? Şurada işler. Kulemizi atalım abi. Adamın altınını görecek şekilde şuraya kulemizi atalım.
Τούτο κτίζω.
Tamam mı? Burada kombat başlatacağız abi. Adamın altının dibinde kombat başlatacağız. Çok güzel. Şunlar şurada dursun. Şunlar şurada dursun. Askeri şey yapmadık. Asik şey yapmadık.
Ευτυχής πάντες.
Ee, paralı asker evini yapmadık abi. Okçuları çıkartamadık.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Çabuk.
Καλά έτραξα.
Çabuk yapsın onu. Hatta şunları da gönderelim. Yapsınlar, buraya gelsinler. Okçular çabuk çıksın. Okçular lazım olacak burada çünkü hatta bir tane daha karakol yapabiliriz yani biz bunun yanına. Şöyle bir tane daha yapabiliriz. Şu bittikten sonra.
Τούτο κτίζεται.
Tamam. Ramlarla geldi. Haydi hayırlı işler. Oh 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 oh.
Εργασία.
Oh oh oh.
Τι...
Vur abi. Siz ramları yapmadınız mı hala? Biz demirciden ram upgrade'ini almadık mı? Odun yok. Tamam.
Εκοντάρια επάνω! Ακοντιστές!
Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa.
Ευτυχής.
Allah'ım odun toplayamıyorum. Odun toplayamıyorum. Bir daha ram geldi. Çabuk odun topla.
Χωρική ώρα να περιπατήσουμε.
Çabuk ram topla. Şuraya gel. Hayır öncü değil.
Εκελεύσεις έρχονται.
Ανδρεία ακοντιστές! Τούτο κτίζεται.
Ναι. Ώρα να περιπατ...
Ulan ramı yanlış yere koyduk ya.
Χωρι... Επίθες αυτούς.
Çabuk yakın şunu.
Χορηγοί όθε.
Evin içine girseniz ya.
Χορηγοί έτοιμοι εκελεύσεις.
Evin içine girseniz ya.
Ανδρεία ακοντιστές! Προσβάλλετε ακοντιστές!
Πάντες έτοιμοι.
Κοντάρια επάνω! Ευθύς!
Şuraya gitmemiz gerekiyor artık. Artık oraya gitmemiz gerekiyor.
Ε, αποχωρήσατε ομού.
Artık buraya gitmemiz gerekiyor.
Ευθύς.
Oh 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 oh.
Τίνες διατακ. Προχωρώ. Εισβάλλω.
Abi adam da ramlarla geldi. Taktiğe taktik oldu. Hatta biz niye geri dönüyoruz ya? Gidelim.
Εκελεύσεις τούτο εργάζομαι.
Aa biz bunları yapmadıydık ya. Biz bunları yapmadıydık. Oradan kaybettik. Oradan kaybettik. Anasını satayım. Biz bu bunları yapamadık diye kaybettik. Oyunun başına şunu yapmış olsaydık, o okçular çıksaydı şimdi orada çatır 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 kombat değişecekti yani.
Πάντες έτοιμοι.
Ακοντιστές!
Πάντες έτοιμοι. Αποχωρήσατε ομού.
Nereden toplayabiliriz ya? Şuradan yiyecek miyecek bir yerden bir şey toplayabiliyoruz mu?
Ευθύς. Ώρα να περιπατήσουμε.
Nereye topluyorum? Toplayamıyorum. Ramları yapmaya devam ediyor adam. Abi böyle bir kaybediş olamaz ya.
Καβαλάριος ταύτα πράξη.
Ramım nerede benim ya?
Ακοντιστές! Ετοιμάστητε εις μάχην!
Απειλούμεθα. Εκελεύσεις. Ώρα να περιπατήσουμε.
Vallahi billahi adam çok güzel kazandı. Harbiden çok güzel kazandı adam.
Τούτο κατενόησα.
Oradaki işlerimiz gitti ya. Buradan toplayamıyoruz abi olayı. Biz orada daha geri dönecektik ama çok fazla okçusu vardı.
Ανδρεία ακοντιστές! Έτοιμοι!
Εκελεύσεις.
Adam kaynak toplayabiliyor, biz toplayamıyoruz. üç tane işimiz var zaten. Onlar da ölecek orada.
I am weak. Please don't kill me.
Arkadaşlar bu güzel bir maç oldu. Ee, zevkli maçtı. Bu maçı yayınlayacağım. Bu maçı kesinlikle yayınlayacağım. Kaybettiğim maçları yayınlamayı düşünmüyordum ama bu maçı yayınlayacağım ya. Teslim oluyorum.
I am weak. Please don't kill me. I am weak. Please don't kill me.
Neyse tamam, kaybedebiliriz. Bir adamın şeyine bakalım. Olayına bakalım. Bir adamın olayına bakalım. Özeti görüntüle diyelim. Biz ne yaparken adam ne yapmış? Biz o e, bazı şeyleri geç yaptık orada. Askerimizi beklettik. Tamam mı? yirmi beş puan kaybettik bir de ya. Adam altın iki abi. Ben niye yirmi beş puan kaybediyorum altın iki olan adama? <clears throat> Bir görelim bakalım. Bir görelim abi. Bu videoyu yayınlayacağım abi. Güzel bir e, karşılaşma oldu. En azından e, taktiğimizin counter'ını da gördük. Hmm, nerede? Buradan bir bakalım abi. Ruh, yenilgiye bir bakalım. Arkadaşlar siz de benim hatalarım. Mesela askeri e, zeytinyağından çıkacak askerleri yapmadık. Oradan on beş tane okçu çıkacaktı. Onu yapmadık. Orada bir hatamız var. Bir. Bir. O, o çok büyük bir hata. Demirciyi geç yaptık. Yapamadık ya. Bazı şeyler atladık. Odunla uğraşırken atladık. Bakalım bakalım nasıl oynamış adam. Burada adama geçiyorum abi. Tümü diyorum. İlk şeyi değirmeni atmış oraya. Odunları kesiyor. Hızlıca bir izleyelim. Daha henüz bir şey yok.
Meditasyon bahçelerini hemen buraya kurmuş. Buraya niye kuruyorsun ki bunu yani? Taşa maşa kuruyorduk. Ona rağmen kazanıyor. Öncüyü buraya koymuş abi. Burada bakıyor. Ne yapıyorum diye bakıyor burada. Adam çağ atladı. Hemen meditasyon bahçesini dibe kurar hızlıca. Burada toplamaya devam ediyor. Okçu binasını nereye yaptı bu adam? Biz bir tane şuraya kule attık. Bak adam buradan geldi. Biz kuleye oraya attık. Adam buradan geldi. Ramlarla geldi zaten. Kule hiçbir işe yaramadı. Kule hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Demircisini atmış. Okçuluk binasını da şuraya atıyor. Aynen. Biz öncüyle sağda solda gezinmiş olsaydık eğer şu okçuluk binalarını burada görürdük. Bu okçuluk binalarını burada gördük. Dört tane okçu binasını attı. Demirci de attı. Buradan geldi. Çok güzel abi. Çok güzel taktik. Aynen aynen aynen. Topladı burada. Biz daha yeni gidiyoruz. Adam çıkarttı zaten altı yedi tane okçu. Biz daha şunları çıkartana kadar adam çıkarttı. Oh oh oh. Yığdırdı buraya, yığdırdı buraya, yığdırdı buraya. Bizim öncü ne yapıyor? Şuralarda geziniyor. Aynen. Biz bunu görmedik burada. Adam ramları da yaptı. Biz daha RAM upgrade'ini yapmadık bak. Biz daha RAM upgrade'ini yapmadık. Şu kadar askerimiz var. Saldırsaymışık da adam bu askerlerine bir şey yapamazmışız. Adam da rushçı. Adam RAM yapmaya devam ediyor orada. Bizim işçiler iyiydi zaten. Biz de burada karar veremedik ne yapacağımıza. Bak biz de burada saldırdık ya. Adam buradan yıkıyor zaten. İşçileri işçileri bitirdi bu adam bize. Bir de ekonomi yaptırmadı. Direkt ana binaya saldırdı adam. Direkt adam ana binaya saldırdı adam. Biz bekliyoruz burada. Mal gibi bekliyoruz. Bir de bunları geri gönderdik. İleri göndersek belki bir şeyler yapardık. Ne yapardık? Adamın işçileri nerede? Ha, adam ramı yıkıyor. Biz bunları göndermiş olsaydık ramı yıktırmazdık. Adam bizim ana binayı yıktı zaten. Bitti olay. Aynen. Tamam, bu videoyu da kesinlikle yüklüyorum arkadaşlar. Eksiklerimi lütfen bana bildirin. Şu hmm, zeytinyağıyla çıkartacağımız e, paralı askerlerin binasını yapmamak da büyük hata oldu. Orada da adam eksiğimiz var. Geç yaptık onu, dikkat etmedik. Orada da eksiğimiz var ve bitti. Bir sonraki sıralı oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.